Merhaba arkadaşlar. Bugün Hanoi Kulesi'nin nasıl oynandığını öğreneceğiz. Hanoi Kulesi sekiz disk ve üç çubuktan oluşan bir oyundur. Her seferinde yalnız bir disk oynanır. Hamle sırasında büyük disk küçük diskin üzerine gelemez. Tüm diskler başka bir çubuğa büyükten küçüğe sıralandığında seviye tamamlanmış olur. İlk seviye üç disk ile başlar. Üçüncü seviye en iyi yedi hamlede tamamlanabilir. İkinci seviye on beş hamlede tamamlanır. Üçüncü seviye otuz bir hamlede tamamlanır.
You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's
Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.